Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahve yanı harika bir atıştırmalık tarifim var. Gerekli olan malzemelerimiz sürülebilir kahvaltı çikolatası, bir paket kakaolu bisküvi ve 80 gram çikolata, paket çikolata. Öncelikle bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Bir paketin tamamını. Sonra sürülebilir kahvaltılık çikolatamdan 4 yemek kaşığı üzerine ilave ediyorum ve tekrardan rondodan geçiriyorum. Rondodan geçirdiğim bu karışımı bir tatlı kaşığı alarak önce yuvarlıyorum. Sonra içini açtırıp ortasına bir fındık yerleştiriyorum ve tekrardan kapatıp yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin üzerine alıyorum ve donması için buzdolabına kaldırıyorum. Bir avuç fındığı da rondodan geçiriyorum. Dipfrizde donan çikolatalarımı çıkarttım. Yarım saat gibi bir sürede donuyorlar. Ve paket çikolatamı benmari usulü ocakta eritiyorum. Rondodan geçirmiş olduğum fındıkla buluşturuyorum ve karıştırıyorum. Bu karışıma her bir topu buluyorum. Ve yine yağlı kağıt serilmiş tepsiye alıp hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra tekrar donmaları için buzdolabı dipfrize kaldırıyorum. Evet, artık dipfrizden çıktılar. Bakın bu şekilde oldu. Gerçekten mükemmel oluyor. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz muhteşem bir lezzet. Kahvelerinizin yanına eşlik edebilecek harika bir lezzet. Umarım denersiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.